Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok lezzetli ve pratik bir tost tarifim var. Açık tost yapacağım. Malzemelerim sucuk, kaşar peyniri, domates, bir tatlı kaşığına yakın ketçap ve bir tatlı kaşığı salçam var. iki diş sarımsağım, bir çay kaşığı kekik kullanıyorum ve tost ekmeğim var. Sandviç ekmeğim var. İsterseniz tost ekmeğinden yapabilirsiniz. İsterseniz evinizdeki bayat ekmeklerden de yapabilirsiniz. Öncelikle sosu hazırlayacağım. Bu salçam ve ketçabın içine şöyle bir çay kaşığı keki ilave ediyorum. Ardından iki diş sarımsağı içine rendeliyorum. Evet, benim sarımsaklarım birazcık küçüktü. O yüzden iki tane ekledim. Eğer sarımsağınızın dişleri büyükse bir tane de yapabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Bir sos haline dönüştüreceğim. Evet, sosumuz hazır. Şöyle bir kıvamda. Şimdi ekmeklerimi hemen hazırlıyorum. Ekmeklerim biliyorsunuz şöyle kesilmiş. Tamamen açıyorum ekmeklerimi. Kişi sayınıza göre ekmek kullanabilirsiniz. Bu açtığım ekmekleri, açtığım ekmekleri hazırlamış olduğum sostan şöyle sürüyorum. Hafta sonları kahvaltılarınıza veya hafta içi kahvaltılarında çok lezzetli, pratik bir tarif. Evet, ekmeklerimi sürdüm. Hazırlamış olduğum sostan sonra rendelemiş olduğum kaşar peynirinden şöyle üzerine koyuyorum. Evet, kaşar peynirlerini koydum. Şimdi üzerine şöyle bir sucuk, bir domates olacak şekilde yerleştiriyorum.
İsterseniz evinizde e, sucuk yoksa sosis de kullanabilirsiniz. Salam da kullanabilirsiniz. Neyi seviyorsanız o şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi bunları tost makinesine koyacağım. Şimdi hazırlamış olduğum tostları şöyle tost makineme yerleştiriyorum. Tostlarımı yerleştirdim. Şöyle üzerine bir yağlı kağıt kapatıyorum ve tost makinemin kapağını da kapatıyorum güzelce. Ve tostlarımın pişmesini bekliyorum. Şöyle bir tost makinemi açıyorum. Bakıyorum kaşarlarım erimiş mi? Gördüğünüz gibi müthiş gözüküyor. Artık olmuşlar. Alıyorum. Makinemi kapattım. Şöyle hemen servis tahtamın üzerine alıyorum. Evet, açık tostlarım hazır. Üzerine isterseniz şöyle maydanoz veya taze sarımsakla servis edebilirsiniz. Ben şöyle maydanoz vardı evde, onunla süslüyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok iştah açıcı görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız mutlaka bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.